Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün özellikle borsada sosyopolitik gelişmelerden ötürü veya bazı ekonomik haberler veya gelişmeler sonucunda portföyünde değer kaybı yaşayan yatırımcılar için bir moral olmasını umduğum bir video ile karşınızdayım. Ve bugün geçmiş 8 yıllık yatırımcılık tecrübemden yola çıkarak borsada portföyümüzü büyütürken yaşadığım benim de bazı problemleri ve bazı zorlu günleri ve bu zorlu günlerden çıkardığım dersleri sizinle paylaşarak her zaman olduğu gibi yatırımcılık maceranızda yardımcı olmaya çalışacağım. Eğer araba sohbetlerindeki bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar lütfen videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Öncelikle birçok yatırımcının en büyük problemi elini nereye atsa portföyünde bazen değer kayıplarının yaşandığı günlerde bunun seçtiği hisseler yüzünden olduğunu düşünmeleri veya kötü bir yatırımcı olduklarını düşünmeleri veya tamamıyla borsanın bir kumarhane olduğunu düşünüp hani ben elimi nereye atsam, hangi hisseyi alsam bu aralar düşüyor, ne yapmalıyım, yatırım yapmak yerine elimde nakit mi tutmalıyım deyip açıkçası kendini yatırımcılıktan soğutacak kadar karamsar düşünceleri düşünürken buluyor ve burada da aslında önemli noktalardan bir tanesi, bu benim de başıma çok geldi. Borsada bazen sizin kontrol edemeyeceğiniz nedenlerden dolayı borsada fiyatların düşüşü yaşanabiliyor ve mesela buna güzel bir örnek verirsek 2020 yılında insanlar koronavirüsü ilk çıktığı zaman dünyanın sonunun geleceğini zannediyordu ve hani bu dünyanın sonunun geleceğini zanneden birçok korkan insan da çok kaliteli hisseleri satarak elinde daha fazla nakit bulundurarak hani dünya iyi bir yere gitmiyor, daha güvenli yatırım araçlarına geçeyim deyip nakit tuttu. Şimdi siz bu 2020 dönemindeki çöküşte çok kaliteli hisse senetlerinden oluşan bir yatırım portföyüne sahip olsaydınız ve belki bu hisseler değerinin 2-3 katı kadar potansiyelli hisseler olsaydı o dönemki fiyatlarda bile bu hisselerde de bir fiyat düşüşü yaşamak mümkün oluyor. Özellikle ülkemizin borsasına baktığımızda ülkemizde de bazı çok kaliteli şirketlerin hisseleri mevcut ancak ülkeye yeterince yabancı yatırımcı çekemememiz, ekonomimizin reel satın alma gücünün her geçen gün düşmesi, liradaki devalüasyonun devam etmesi, faiz politikasının ekonominin gereksinimleri üzerine pozitif yönde ilerlememesi ve genellikle rasyonaliteden birazcık uzak seyretmesi ve maalesef de hani ülkemizdeki bu sosyopolitik gerginlik yüzünden de yabancı yatırımcıyı ülkemize çekemememiz nedeniyle ülkemizde de bazı çok kaliteli hisseler bugün çok ucuz diye bir fiyattan satın almış olsanız bile bazen hak ettikleri değeri göremeyebiliyor. O yüzden borsada gerçekten karamsar bir gün yaşıyorsanız, nereye yatırım yaparsanız yapın portföyünüzde kırmızı günler oluyorsa bazen bazı şeylerin kontrolünün sizin elinizde olmadığını ve satın aldığınız hisselerin de aslında kötü hisseler olmadığını kesinlikle unutmayın. Çünkü birçok yatırımcı aslında satın aldığı hisselere birazcık duygusal olarak bağlanıp diyorlar ki hani ben bu hisseden çok şey bekliyordum, niye bu hisse şu an düşüyor, ben kötü bir yatırımcı mıyım? Hayır. Genellikle siz uzun süredir kaliteli olan, yatırımcılarına para kazandırabilmiş, finansal faaliyet raporlarında da oldukça iyi değerlemelerde ve iyi sonuçlar raporlayabilmiş şirketlere yatırım yapıyorsanız bazen yapmanız gereken tek şey sabırlı olup sizin kontrol edemeyeceğiniz bütün faktörlerin borsada ve ekonomide sona ermesiyle bu hisselerinizin sizin de onlara biçtiğiniz değerli fiyata kadar yükselmesini beklemek olacaktır. Benim de yatırımcılık maceramda başıma bu çok geldi. Çünkü bir dönem özellikle 2022-2023 yılları arasında elime hangi hisseye atsam açıkçası sürekli para kaybediyordum ve bir dönem portföyüm günümüzün kur farkıyla baktığımız zaman o dönemler yaklaşık 600-700 bin lira seviyesinde bir zarardaydı. Ve ben o dönemde bu Yeni Para kanalına devam ettiğim için her ay yatırımcı arkadaşlarımla sizlerle portföyümden haberleri paylaşıyorken açıkçası birazcık mahcup oluyordum. Diyordum ki hani ya elimi nereye atsam portföyüm değer kaybediyor, hani iyi bir yatırımcı değil miyim acaba, ben bu işi bilmiyorum gibi kendime birçok sorgulamalarım olmuştu ama o dönemde de ne oldu? Borsa tarihinde faizlerin rekor bir hızla düşürülmesinin ardından rekor bir hızla da Amerika'da tekrar yükselmesi yaşandığı için de birçok hissem ve borsadaki birçok hisse, sadece benim hissem değil, endekse baktığınız zaman büyük bir yara almıştı. Zaten ondan sonra borsada hisseler toplamaya başladığında da benim portföyüm çok hızlı bir şekilde tekrar fiyat artışları yaşayarak bütün bu kayıplarımı misliyle geri kazanmış oldum. O yüzden ben de hani kişisel olarak elimi nereye atsam para kaybettiğim dönemler geçirdiğim için buradan çıkarmamız gereken en önemli ders, bazen elimizde kontrol edemeyeceğimiz etkenlerden dolayı bazı sosyopolitik gelişmeler, ekonomik gelişmeler, faiz politikalarının nasıl ilerleyeceği, ülkeler arası ilişkilerinin nasıl olduğu, yatırımcıların gelecekte dünyanın daha mı iyi, daha mı kötü bir yer mi olacağı konusunda birçok tereddütü sizin kontrol edemeyeceğiniz faktörlerdir. Bu da sizin borsada kötü günler yaşayıp her gün kırmızı açan bir portföyünüz varsa kötü bir yatırımcı olduğunuza işaret etmez arkadaşlar. Portföyün büyüme sürecinde yaşadığım en büyük sancılardan bir tanesi de bir dönem açıkçası bütün portföy gelirimin temettü hisseleri tarafından bana ödenen pasif gelirler sayesinde yukarıda tutulmasıydı. Bu da arkadaşlar benim yaklaşık 2021 yılının Aralık ayından işte geçtiğimiz bu 2025'in başına kadar full bir temettü yatırımcısı odaklı ilerlemem ve sadece pasif gelir için, sadece temettü kazanmak için yatırım yapmamdan kaynaklanıyordu. Bunun sonucunda da ben ne görmüştüm? Hani her ay oldukça güzel, neredeyse o dönem bir asgari ücrete tekabül edecek kadar bir pasif gelir yaratabiliyordum ama portföyüme baktığım zaman her gün portföyümdeki ana param eriyordu. Burada da benim çıkardığım en önemli sonuçlardan bir tanesi, herhangi bir hisse veya sektör odaklı değil, yatırım stratejisi olarak da sadece belli bir stratejiye %100 olarak bütün paranızı yatırmak çok mantıklı olmuyor. Çünkü bazen sizin bu başta bahsettiğim kontrol edemeyeceğiniz sosyopolitik veya ekonomik etkenler temettü hisseleri gibi, tahviller gibi daha çok pasif gelir yaratan kaynaklara akıyorken bazen de borsada dünya üzerindeki insanların parası geleceğe daha optimistik yaklaştıkları için büyüme hisselerine, endeks fonlarına veya kripto paralara bile akış gösterebiliyor. O yüzden eğer siz belli başlı bir yatırım stratejisini körü körüne izliyorsanız, mesela siz ya sadece endeks fonlarına yatırım yapıyorsanız veya sadece tahvillere yatırım yapıyorsanız veya sadece portföyünüzün %100'ünü temettü hisseleri oluşturuyorsa, bu bazı yaşanan borsadaki düşüş senaryolarında sizi koruyabilecek pek fazla bir alternatifiniz olmayacağı için de sizin için portföyünüzün büyüme süreci sancılı geçebilir. O yüzden de özellikle 2025 yılının başında da benim yayınladığım bir video vardı. Ben birazcık daha portföyüme büyüme hisselerini ekleyerek artık belli başlı bir seviyede temettü hisselerinden bana gelen pasif gelir beni memnun ettiği için bundan sonra artık portföyümdeki ana paranın da daha hızlı artmasını istediğim için portföyümün %100'ünü değil artık aşağı yukarı %70'ini temettü hisseleri oluşturuyor. O yüzden de eğer yarın öbür gün hani ben temettü yatırımcısıyım, temettülerim çok güzel yatıyor ama bu temettü hisseleri borsada çok yeşil günlerin açtığı, endeksin çok hızlı yükseldiği günlerde çok hızlı bir şekilde ana param artmıyor diyorsanız bunun nedeni de sizin aslında kötü bir yatırımcı olmanız değil, tamamen iyi günlerde, yeşil günlerde genellikle temettü hisseleri veya pasif gelir ödeyen kendini kanıtlayabilmiş şirketler yerine geleceğini satan büyüme hisselerinin daha hızlı bir şekilde fiyat artışları göstermesidir. O yüzden de dengeli bir portföy kurmakta borsada portföyünüzü büyütürken bu süreci sancılı geçirmemeniz için ve mutsuz olmamanız için çok önemli bir etken olacaktır. Kendimden bir örnek daha verirsem, geçtiğimiz 8 yıllık yatırımcılık macerama geri dönüp baktığımda portföyümü büyütürken yaşadığım en büyük sorunlardan bir tanesi de çevremdeki insanların getirilerine bakıp onların daha altında kaldığım zaman kendimi kötü hissetmekti. Arkadaşlar bu da düşmemeniz gereken önemli tuzaklardan bir tanesi diyebilirim. Çünkü siz kendinizi başka insanların yatırım portföyleriyle kıyasladığınız zaman bazı durumlarda aslında onların para kazanma şekli veya onların yatırım amacı sizden tamamen farklılık göstereceği için de onların o parayı kazanma şekli size uymayabilir. Mesela güzel bir örnek verirsem, eğer siz pasif gelir ve erken emeklilik hayali kuruyorsanız gidip de bütün hisselerinizi, büyüme hisselerini doğru zamanda tahmin edip alsat yaparak portföy büyütmeye çalışmanız size çok fazla mantıklı olmayacaktır. Veya bunun dışında siz pasif gelir kazanmak yerine portföyünüzde ana para artışı görmek isteyen bir büyüme yatırımcısıysanız da bunun yerine temettü hisselerinden oluşan portföylere bakıp hani bu hisselerin getirileri borsada görünen bu sosyopolitik gerginliğin olduğu kötü günlerde çok daha sağlam durmuş, işte benim teknoloji hisselerim çok büyük değer kaybetti deyip kendinizi üzmemeniz lazım. Çünkü demin de belirttiğim gibi aslında güzel bir çeşitlendirme yapıp kendi yatırım portföyünüzün performansını sizin kendinize has olan yatırım amacınızla eşleştirip buna göre ölçerseniz de aslında mutsuz olmazsınız. Çünkü geçtiğimiz 8 yıllık dönemde birçok yatırımcı arkadaşım bana dedi ki ya Kaan, geçtiğimiz dönemlerde Bitcoin çok fazla yükseldi. İşte borsalardan daha fazla kazandırdığı dönemler oldu. Sen niye bu kripto paralara yatırım yapmadın, bu fırsatı kaçırdın deyip soruyorlar. Ben de açıkçası hani kağıt üzerinde belli bir dönem kapandıktan sonra geçmişe baktığımız zaman evet bazı fiyatların arttığı hisseleri görebiliyorum. Ama şunu da unutmayın arkadaşlar, hiçbir zaman borsada yarın ne olacağını veya ekonomide ne olacağını kestirebilmeniz mümkün değildir. Yani illaki borsada en mantıklı, en başarılı ve en doğru zamanda doğru yerlere yatırım yapan insan da olsanız bazı hisseleri ve bazı fırsatları doğal olarak kaçıracaksınız.
Ve bu kaçırmanızın nedeni de tekrar söylüyorum sizin kötü bir yatırımcı olmanız nedeniyle değil, çoğu zaman ya yatırım stratejinizin bu yatırım amaçlarına uymaması, çoğu zaman risk alma seviyenizin veya yatırımcı profilinizin bu tür yatırımlara uymaması olabilir. O yüzden ben de kişisel olarak kendi bildiğim doğrular mantığında yatırım yaptığım için, borsadaki portföyümden pasif gelir olarak para kazanmayı amaçladığım için de bazı büyüme hisselerine, bazı kripto paralara veya bazı spekülatif hisselere yatırım yapmayarak hem riskten uzak kaldım ama bir yandan da tabii ki de bazı insanların elde edebilmiş olacağı getirilere de erişemedim. Tabii ki de bunun karşılığında ne oldu? Bazen borsada kötü günler yaşandığında benim portföyüm hiç değer kaybetmiyorken birçok bu yatırımcı arkadaşımın portföyü de çöküyordu. Ama dediğim gibi insanlar borsada kendilerini başkalarıyla kıyaslıyorken genellikle diğer insanların ne kadar çok para kaybettiğiyle değil, diğer insanların ne kadar çok para kazandığıyla kendini kıyaslayıp mutsuz oluyor. O yüzden bunu da yapmamanızı kesinlikle öneririm. Çünkü tekrar tekrar belirtiyorum ama sizin yatırımcı profiliniz ve yatırım yapma amacınız herkesle aynı olmayacağı için de herkesin o borsada kazandığı getirileri elde etme şekli de size uymayabilir. Yani siz riskten ve spekülasyondan uzak bir yatırımcıysanız oturup da diğer insanlar çok yüksek kripto paralardan vurgun yaptı deyip bütün mal varlığınızı buraya yatırmak çok büyük bir hata olacaktır. 8 yıllık yatırımcılık tecrübemde portföyümü büyütürken yaşadığım sancılı yıllarda öğrendiğim bir sonraki derste pasif gelir kaynaklarının bir yatırımcı için ne kadar önemli olduğuydu arkadaşlar. Çünkü siz borsada portföyünüzün hepsini büyüme hisselerinden oluşturuyorsanız veya temettü verimi çok az olan endeks fonlarından oluşturuyorsanız siz bu hisseleri satmadığınız sürece hiçbir şekilde parayı nakde çevirip borsada para kazanamazsınız. Ama eğer temettü hisselerini portföyünüze eklediğiniz zaman veya tahviller gibi size pasif gelir sunabilecek kaynaklara yatırım yaptığınız zaman borsada fiyatlar ne olursa olsun veya yatırım yaptığınız yatırım araçlarının fiyatları çakılırsa da siz her ay veya her çeyrekte artık ödeme sıklığı ne kadarsa bu pasif gelirlerinizi biriktirerek aslında borsada kötü günler yaşansa da ayın sonunda elinize belli bir miktar portföyünüzün size para kazandıracağını bilirseniz bu mental olarak insanı inanılmaz rahatlatan bir durum. Zaten ben de temettü yatırımcılığı macerama ilk bu yüzden başladım. Çünkü diyordum ki hani yarın öbür gün 2008 gibi bir finansal kriz olursa, 2020'deki koronavirüs vakası gibi tekrar dünyayı saran bir hastalık olursa yine de ben ayın sonunda diğer şirketlerin ortağı olduğum için ve bu kar paylarını bana ödeyen şirketler de genellikle 50, 60, 70 yıllık süreler boyunca bunu ödeyebildikleri için ve 50, 60, 70 yıllık dönemlere baktığımızda dünya savaşları, sosyopolitik gerginlikler veya herhangi bir finansal krizi görüp bu krizlere rağmen ayakta kalabilmiş şirketlere yatırım yaptığım için de açıkçası ben her ay sonunda temettü gelirlerimi arttırarak borsada bu portföyümün tekrar değer kazanmasını beklediğim dönemlerde moralimi bozmadan da para kazanabiliyordum. Umarım bu video özellikle hani elimi nereye atsam düşüyor, hani ben kötü bir yatırımcı mıyım veya bu yatırımcılıkta para kazananlar nasıl bu işi yapıyor diye kendine sorup belki yatırımcılıktan soğuyan veya kendi başarılarını da göremeyen yatırımcı arkadaşlarım için bir moral kaynağı olmuştur.
Her zaman söylediğim gibi kanalda bu tarz içeriklere devam etmemi istiyorsanız lütfen hangi tarz konularda konuşmamı istiyorsanız da videoların altına yorum yapıp videoları beğenip kanala abone olursanız da hepinize şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, yatırım yapın.